yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi, Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Boş yapma Sultan. O karikatürü hatırlıyor musunuz? Ay yıldızlı formayı giymiş voleybolcu bir kız. Önünde file yerine yan yana dizilmiş çarşaflı kadınlar var. Onların üzerinden sıçrayıp sakallı, cübbeli, sarıklı ve de özellikle çok çirkin çizilmiş bir adamın üstüne smacı yapıştırıyor milli voleybolcumuz. Yani filenin sultanlarından biri. Ayrımcılık, faşizm, İslam düşmanlığı, kin ve nefret kokan sefil bir karikatür. Bu karikatürü paylaşıp Cumhuriyet kadını isterse yapar diyen paçozlar çıkmıştı. Kadın voleybol takımımızın dünya şampiyonu olmasıyla Cumhuriyet'in temel değerleri arasında irtibat kurabilen paçozlar her daim vardır. C H P zihniyetinin ürünüdür. Öyle kodlanmışlardır. Kadın voleybolcumuz filenin sultanı da çok çağdaştır. O karikatürün hakkını verir. Boş yapma Abdülhamit yazan dövizle çektirdiği fotoğrafını paylaşır. Müslüman'a ve Osmanlı'ya olan kinini kusar ve rahatlar. Önceki gün T H Y'nin tarifeli uçağının içinden bir mesaj vermiş filenin sultanı Karakurt. Milli takım olarak A B D'ye gidiyorlarmış. Mesajda şöyle diyor Sultan. on üç saatlik Amerika yolculuğumuza ekonomi bölümünde başlamış bulunmaktayız. Çok teşekkürler et Turkish Airlines. Oldu mu şimdi? Filenin sultanları ekonomide uçar mı? İyi güzel de T H Y'nin suçu ne ki fikir fukarası sultan? T H Y basın müşaviri Yahya Üstün açıklama yapmış. Gerek ulusal gerek de global düzlemde sporun ve sporcunun en güçlü sektörel destekçilerinden biri olan markamızın sponsoru olduğu tüm federasyonlarımız için yıllık uçuş kapasitemiz dikkate alınarak sene başında belirli bir uçuş planlaması yapılmaktadır. Bu kapsamda gerçekleştirilen biletleme süreçlerine dair tüm detayların sorumluluğu ilgili federasyonlara ait olup yetkililerince sağlanmaktadır. Sen bilip bilmeden T H Y'ye neden çemkirdin Sultan Karakurt? Gençsin, sporcusun, on üç saat ekonomide uçsan ne olur? İncilerin mi dökülür? Ağlamak, yakınmak delikanlılığa sığar mı? Filenin sultanları lafını fazlaca içselleştirdiniz galiba. Sultansınız diye ille de business ya da first class mı olmalı? Boş yapmışsın Sultan Karakurt.